İzliyor musun bizim diziyi Betül'cüm?
İzlemez miyim? Deli gibi hayranım zaten, hani onu sana söyledim.
Vallahi teşekkür ederiz.
Hani beni diziden ayırmadığın için, aileden saydığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz, rica ederiz.
Yani o kadar işin içindeyim ki ben dizide oynuyorum sanki.
Her zaman...
Yani o kadar seviyorum dizinizi.
Hangi karakter, en çok sevdiğin karakter hangisi?
Vallahi biz...
En çok sevdiğin karakter hangisi?
Rızam, Rızam sana bayılıyorum.
Arkadaş niye en çok sevdiğin karakter hangisi deyince hemen kafa o tarafa dönüyor?
Şöyle şunu diyecektim, bir dakika.
Burada da deli gibi bir karakter oturuyor.
Bir dakika. Beyazıt şunu diyecektim.
Diziyi bırak, kendi içinde bir karakter oturuyor yani.
<laughs> Canım benim, bir dakika.
Evet, söyle hayatım.
Şunu diyecektim. Nur Hayat'tan nefret ediyorum diyecektim.
Nur Hayat'tan nefret.
Rızam, Rızam sana bayılıyorum diyecektim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? E, başına büyük bela aldın.
<laughs>
Gerçekten büyük bela. Bütün program uğraşır seninle.
Bırak bırak.
Yok, onu çok...
Arkadaşlar, izliyor musunuz Yalan Dünya'yı? E, izliyorsunuz. Geçen haftalarda da söylemiştik. Cuma gecesini kapattım e, komple. E, önce Yalan Dünya, sonra Beyaz Show. Ve bu, bu dörtlüye gerçekten tekrar teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ekip var. Ekibe.
Aralarında keşke şu da olsaydı dediğiniz bir
Kim?
Orçun.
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 Ben hatırlayamadım ya.
Peki şöyle söyleyeyim. E, dördü olmasaydı keşke Orçun olsaydı diyen var mı?
Şu, şurada. Şurada var. Şurada. Şurada. Ben.
Yap bakayım bir daha Öner.
Tespit ettik onu.
Öner. Evet. Bir arkadaşı kaybettik. Bugün, bugün sizi yakacağım.
Titriyor.
Bitireceğim sizi.
İlla ki canım.
Gerçekten bitireceğim. Tek tek hepinizle ilgili çok güzel doneler var elimde.
Hazırlıklar var.
İsterseniz hemen bir tanesiyle başlayalım.
Bana bir baktın abi sen.
Ha?
Bir bana uzun baktın.
Sana baktım.
Sözlüğe kalkacak mısınız?
Ee, Nur Hayat'a, Nur Hayat'a bakasım yok gerçekten, onun için sana bakıyorum.
Ben de bu. Ha.
Ablacığım e, hemen sorayım. Kafadan daha gireceğim bu soruya. Bu çok konuşma işi, yani böyle uzun ve hızlı konuşma işi. Herkesin milletin merak ettiği şeylere başlayayım. Sonlara bırakmayayım bu soruları. E, milletin e, me- merak ediyorsunuz.
Bir de konuşamayanlar oluyor.
Oo, niye böyle olduk ki? Evet.
Bir daha alalım, bir daha alalım Beyazıt Bey.
Evet, demek ben konuşamadım insan bu kadar. Bu çok konuşma işi, hızlı konuşma işi daha önce var mıydı sende, yoksa bu, bu işte ortaya çıkan bir şey mi?
Yok yok var. Ben çok hızlı konuşuyorum.
Öyle mi?
<laughs> Gerçekten, gerçekten hep hızlı konuştum ama böyle çirkef değildim.
Öyle mi?
Yani hayır böyle.
<laughs>
Sonradan çirkinleştim.
Sen rolünü beğeniyor musun? Yaptığın işi beğeniyor musun?
Çok baksana çıkamıyorum.
Yediğin haltın farkında mısın yani? Daha doğrusu öyle sorayım.
Sen bana böyle şeyler söyleyecek misin bütün program boyunca?
Ya Nur Hayat'ım, ben seni bu programda öperim.
Tam vazo.
Sonra dizi vakti buradan teğet geçerim böyle yan taraftan. Böyle öpüyormuş gibi. Nur Hayat'ın bu kadar uzun konuşmasını e, biz dedik ki işitme engellileri aradık federasyonu. E, işitme engellileri dedik ki e, federasyondaki başkana dedik yani müsaadenizle böyle bir şey yapabilir miyiz? E, aşağıda yani bazı programlarda oluyor işitme engelliler e, Aşağıda anlatıyor abimiz, ablamız. Acaba dedik bizim diziyi anlatsa e, nasıl olur diye düşündük. Gerçekten de ben bunu oynadım. Diziyi anlatsa nasıl olur diye. E, bir yere kadar çok iyi geliyor. Ve gerçekten dili de biraz öğrendim yani. Öyle anlatmaya çalıştım. Fakat bir yerden sonra cozur diyor. İş Nur Hayat'a gelince e, hep beraber bir izleyelim. Buyurun.
Bu ne?
Teras var. yedi yirmi dört açığız. İlk, son ve aradaki bütün içkiler bedava.
Deli misin sen?
Hayalciyim.
Lan yan taraf terasa bar yaptığımızı görünce ne diyecek?
Ee, herhalde hani bana hani bana diyecekler.
Ya bırak bak. Hayvan terli. Hı? Selahattin. Bak seninle kaç aydır sevişiyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten.
Bak konsomasyona çıkmıyor etmiyor. O kadar vaatlerim vardı. Hiçbirini yerine getirmedin lan.
Fındık burunlum, kahve fincanı ağızlım. Ya ben sana yakın olmak için ne bahanelerle kalktım Cihangir'e getirdim merkezi ya.
Ya taşındın da bana mı taşındın Selahattin ya? Yine görüşemiyoruz.
Annem de babam da çok muhterem, beni uluslararası standartlarda çeperi auralı, destansı bir ev kızı olarak yetiştirmiş insanlar. Ben babamın bir bakışından, bir göz kırpışından, bir hapçırından, bir hıçkırığından mesajı alan, onun bir dediğini iki etmemiş, hayırlı evlat kategorisinde birincilik kürsüsüne çıkmış, zirveye oturmuş ve adını altın harflerle yazdırmış bir kişiyim Şeyhmuz amcacığım.
Şimdi kızım biz...
Yalnız bir de çizilmiş bir kader var. Rıza benim kaderim, alnıma yazılmış bir isim, koluma vurulmuş bir damga, sırtıma yapılmış bir dövme, kalbimde bir kılıç yarası, doğmamış çocuklarımın babası.
Aman öyle deme ya.
Öyle lafımı kesme canım. Rıza'mın anne babama karşı olan ilgisizliğinden, saygısızlığından, terbiyesizliğinden ve hadsizliğinden dolayı belki benim annem ve babam biraz kırılmış ve küsmüş olabilirler.
Tabii bizim için.
Ama ben gerekirse bu aşk için anne babaya karşı asi olurum, isyankar olurum, tinerci olurum ama gene de Rıza'mdan vazgeçmem.
Evet, Beyaz Show devam ediyor.
Oh.